Bismillahirrahmanirrahim.
Kule açacağız.
Bugünkü dersimizin konusu 32 Farz. İmanın şartları. İmanın şartı 6'dır. 1. Allahu Teala'nın varlığına ve birliğine inanmak.
Mümkün
Meleklerine inanmak. Kitaplarına inanmak.
Bak kardeşim bak.
Peygamberlerine inanmak. Ahiret gününe inanmak. Kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allahu Teala'dan geldiğine inanmak. İslam'ın şartı 5'tir. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
Ben kazandım. Ay, Allah Allah.
Abdestin farzı 4'tür. Yüzü yıkamak, kolları dirseklerle beraber yıkamak, başın dörtte birini meshetmek, ayakları topuklarla beraber yıkamak.
Ben kazandım. 183.
Guslün farzı 3'tür.
Ya. Sen çıkmaz.
Ağza bir kere dolu dolu su vermek, burna bir kere dolu dolu su vermek, bütün bedeni iğne ucu kadar kuru yer kalmayacak şekilde yıkamak.
Ben de. Hadi savaş başlasın. Bak beni almak yok, tamam mı?
Teyemmümün farzları.
Bunu ben yenebilirim.
Teyemmümün farzı 2'dir. Niyet etmek, elleri temiz bir toprağa veya toprak cinsinden olan bir şeye iki defa vurup birinci vuruşta yüzü, ikincisinde kolları meshetmek.
Neymiş oğlum? Böyle yapalım.
Namaz.